Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başlayalım. <laughs> Dur. Tamam, açıldı.
Aa, bitirdin mi?
Arkadaşlar.
Bitir. Hayır. Uf, cana bak. Ne?
Arkadaşlar <laughs> abim oynuyor da.
Ya her türlü öldüydüm zaten.
Görüyorlar gelmiş. İşte şöyle. Arkadaşlar 8539 kupayım. Bu arkadaşlar. Bakın. 1 milyon. Karakterlerim 25 tane. En alttaki 14 kupa. Emz'le oynayacağım arkadaşlar.
Abi siz çok var ya mal gibi baydınız. Ömer abi ikiniz var ya iğrenç baydınız.
Arkadaşlar abim oynuyor da.
İğrenç baydınız.
Öldü mü? Öldü. Öldürdüm. Arkadaşların şeysim ince. Aferin. Şeysim ince olduğunu da özür dilerim.
İğrenç bir şekilde bayıldım. İğrenç.
Hadi be, ulan vay.
Canım yok.
Öldürecektim.
Adamı uzakta zannettim bir de.
Öldürdüm öldürdüm. Oley. Oley lan.
Tamam, adamı uzak zannettim.
Oley. Lan. Aha arkadaşlar adam.
Adam uzak diye sıktım diyorum sana.
Hadi. Nita. Nita. Ay.
Zaten Ömer amca olsam bak iğrenç bayılır yani. Öyle bir bayılma yok.
İkinci olmam lazımdı ya. Of ya. Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Yok. 144 kupalı ben aldım.
Abi olduğunuz yerde dursanız var ya yemin ediyorum ben hiçbir şey yapamazlardı.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız arkadaşlar lütfen.
Ya Ömer abi var ya hiç şey oynamıyor. Safe oynamıyor.
İki kişi aynı anda bayılıyorsunuz orada. Tek kişi şey, iki kişi olduğunuz bile bile.
Lan öleceğim. Ay, ölmedim. Ölmedim.
Abi sonra sürekli 3v1 ben atıyorum.
Ölmedim, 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 ölmedim.
4v1 ben atıyorum. Sonra laf yapıyorum.
Ay.
Abi pusma değil, ben sizi destekliyorum.
Ya arkadaşlar.
Destekliyorum.
<laughs> Abim PUBG Mobile oynadığından böyle şey biraz koku sohbet ediyor.
Abi size gelen hepsini vurdum ben lan. Size rushlayanların. Zahmet edip de biraz bir safe oynasaydınız ikiniz de ölmezdiniz.
Özür dilerim. Sohbet ediyoruz. Arkadaşlar bir de ya lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ya.
Salak, size rushlayanların hepsini vurdum diyorum sana.
Vallahi 6. oldum ya.
Ya kes, o da benim hatam, ne yapacağım? Siz ölmüşsünüz zaten. Sizden ne alakası var? Sizden ne alakası var? Kimsenin ölümüne sebep olmuş muyum? Olmamışım.
Bir şey oluyor.
Laf yapmıyorum o zaman.
Ya arkadaşlar bir de ben YouTube'a yeni başladığım için de arkadaşlar bir de 50 abone olunca manyak videolar gelecek.
Al ya.
Mutlaka abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Adamlar burada.
Aha adam. Gel gel. Hadi şu alttaki adamı öldürün bari gel. Gelmiyor. Hayır. Gel. Lan adam yok. Ana.
Adamlar burada diyorum bak.
Manyak bir lan ölecektim.
Yasin niye info vermiyorsun Yasin?
Oo öldü. Hemen çalmalıyım yükü. Gel gel. Elimize bak. Öldürebilecek misin lan beni? He? Öldüreceğim lan. Üçüncü oldum. Tamam iyi. Üçüncü oldum abi.
Kilini çaldı birini. Adam sağa geçti. Bir daha sağa geçti.
Öyle öldürmem lazım.
Vurdum, çok vurdum.
Öldürmem lazım. Yok, <laughs> öldüremem onu.
Aydın rushlayayım buraya. Rushla.
Öldüremem.
Ortam tam şu ara. Tam orası.
Ha bir de arkadaşlar. Abimin bir tane kanalı var, mutlaka ona abone olmayı unutmayın. 3 adım. Neredeyse 300. Hatta 300 abone olacak arkadaşlar. Mutlaka abone olmayı unutmayın. 3 adım arkadaşlar kanalın ismi. Abimin kanalı.
Hamza ses olur musun?
Tamam. Öldü.
Geri zekalı. Kaldırdı, arkaya kaçtı. Ses abi kasma sen bana. Sen ses kasma.
Öldü. Ortada adam var mı?
Ne var orada?
Aa var. İşte. Adam 5 yükten terk etti. Gel gel. Kaçma lan. Kaçma kaçma, gel gel.
Hamza sesli ol.
Lan lan. Ben iti. İterk gitti. Adam öldürebilir miyim?
Sen çare oynuyor.
Öldüremem. Öldürdüm lan. Öldürdüm arkadaşlar. Birinci oldum. Ve arkadaşlar bir <laughs> 15 rütbe yapayım. Sonra video kapatacağım.
Ömer bak sen girmedin.
Aa, altta şey varmış.
Şeyden muaf oldun. Ödülden aransak sana vermeyeceğiz para.
Otur. Şey sonra
Biraz öyle olacak yani.
büyük kutu veriyor. Arkadaşlar inşallah ondan bir şey çıkar. Ama.
Ya biz değiştir dediğimizde değiştirmiyor ismini.
Ha öldürdüm. Hadi. 4 kupa sonra 15 rütbe oluyor.
Abi mezarcı ya. Oğuzhan da bizim üstümüzden geçmiyor ya. Fakat takımda Mehmet'le biz oynuyor zaten.
Ben yağmuru durdum ama kopamıyorum.
Yani Yunus işte arada sırada bir. Ya işte.
Ya arkadaşlar bir de sesim ince olduğundan dolayı harbiden özür dilerim ya.
Yunus da işte arada bir yardım ediyor. Eyvallah, Allah razı olsun.
Daha çocuğum ben. O yüzden sesim ince.
Şaka lan Yunus, takılıyor senin, abartma.
<laughs> Ergen olunca da
Abartma.
Aga be, öldüm.
Başka oyun.
Tamam. Dördüncü oldum. Aha 5 kupa. Tamam. Alttakini açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 200 tane mor tane verdi.
Sen üzerine mi sıkıyor?
İşte mor verdi. Bismillah. Oha 118 mi? Arkadaşlar bir de efsane var. Bakın. Arkadaşlar bir de arkadaşlık işte atmak isteyenler buradan atabilir.
Hamza sesli ol.
Bakın arkadaşlık kodum.
Lan başka oyun niye? Birim geliyor.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar. Ha?